Merhaba arkadaşlar, ben Bugün, bugün çektiğim videonun diğer bölümünü çekiyorum. Ya akşam akşam ya. Ben şununla aynı rengi seçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Oldu mu? Tamam. Şimdi ben bir süper kahramanım. Güzel. Renk colors. Güzel. Güzelim ya. Ya bu ne ya? Süper kahramanı hiç benzemedim. Hırsıza benziyor. Hırsız oldu diye arkadaşlar. Capene. Pelerin. Uuu, bak süper kahraman. Ma. Sesim niye sesim öyle kesikli geldi biraz az önce? Wow, güzel güzel kuyruk. Bu çok saçma bir şey. Süper kahramana da benziyor. Tamam, o zaman karakterimiz hazır. Şimdi bir gidelim Life'ye. Life'ye tıkladığımda buraya geliyorum şimdi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizi sevmiyorum. Burada bir tane küçük bebiş var. Ben böyle ilerleyeyim arkadaşlar. Ben şu sonra doğru. Evet. Arkadaşlar e, ikinci karakteri nereden çıkarıyoruz? İkinci karakter nereden çıkıyor? Bilen var ya da bana yardım etsin. Lütfen bu, bu oyunu oynayan biri gelsin. Gacha Life. Gacha Life oynayan biri gelsin lütfen. Desin ki Nil abla şöyle. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Benden büyükseniz, e, benden büyükseniz bana de, ab, abla demeyin lütfen. Ben sinir oluyorum. Bir de biz benden büyüksünüz. Bana abla diyorsunuz. Çok saçma değil mi? Yani örnek veriyorum. Biri size gel, sizin yanına geldi. Size size abla dedi. Ama o senden, o sizden büyük. Yani bu sizin hoşunuza gidiyor mu? Gitmiyor yani. Hiç benim hoşuma gitmiyor. Ondan ben böyle şeylerden nefret ederim.
Mesela kavga arasında kalmak gibi nefret. En nefret ettiğim şeyler yani. Şeylerden biri. Bunlar nereden? Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bugün size tabletimi e, <laughs> bugün size tabletimi tanıtayım. Tanıtı, tanıtacağım. Arkadaşlar benim hiç Türkçem yoktu. Birazcık ters oldu sanırım. Heh, böyle biraz daha. Şimdi kaç dakika? üç. Tamam. Ee, burada YouTube var. Bildiğiniz YouTube yani. Tablet ya. Çarpım tablosu oyunu var. Şu, şu bakalım çarpım, çarpım tablosu oyunuma. Sonra ee, ne dedim? Buradaki tablo sonuçları düzenle. Arkadaşlar bakın. sıfır çarpı sıfır. Tamam. Tamam. üç çarpı bir üç. iki çarpı bir altı. Tamam. Oynamak. Bozdukları tablo sonuçları. Tamam. Ben böyle kafadan sallıyorum tabii. <laughs> Şöyle yapalım. Şimdi şöyle. Ben çok üstün zekayım arkadaşlar. Bakın. Ee, çok üstün zekayım. Hepsini yanlış yapmışım. <laughs> İşte böyle oluyor bazen. Arkadaşlar ben çok e, ben çok liselere gittim böyle. Çok kursa gittim. O yüzden ben böyle sallasam bile çok çok böyle zeki bir kızım. Ne reklam izliyor. Neyse. İzle reklamları, izle reklamları. Artık geç reklam. Arkadaşlar su sesi gelebiliyor. Su sesi. Plup plup diye. Pür pür pür. Kaç dakika var? Beş.